İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun siyasi hırsı ve ailesine dair tartışmalar gündemden düşmüyor. CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı olabilmek için şehir şehir dolaşarak kampanya yürüten İmamoğlu'nun şimdi de aile geçmişiyle ilgili dikkat çekici bağlantılar ortaya çıktı. Bu bağlantılar arasında en dikkat çeken ise 2012 yılında aile mezarlığında intihar eden amcası Ali İmamoğlu'nun masonik yapılarla olan ilişkisi oldu. Bu önemli bilgiyi gündeme getiren araştırmacı yazar Emre Erciş, sosyal medya hesabından paylaştığı belgelerle Ekrem İmamoğlu'nun amcası Ali İmamoğlu'nun mason olduğunu ileri sürdü. Peki bu iddiaların arkasında ne var? Gerçekten de Ali İmamoğlu mason teşkilatlarına bağlı bir isim miydi? Ve bu bağlantının Ekrem İmamoğlu'yla nasıl bir ilgisi olabilir? Ortaya çıkan belgelere göre Ali İmamoğlu 2006-2007 yıllarında Beylikdüzü Rotary Kulübü'nün dönem başkanlığını yapmış bir isim. Rotary kulüpleri tarih boyunca masonik yapılanmalarla ilişkilendirilmiş ve dünya çapında etkili bir ağ olarak bilinen organizasyonlardan biri olarak değerlendirilmiştir. Ali İmamoğlu'nun buradaki başkanlığı onun masonik çevrelerle olan bağını gözler önüne seriyor. Ancak iddialar bununla da sınırlı değil. Ali İmamoğlu'nun masonik teşkilatlara para yardımında bulunanlara verilen Paul Harris Dostu ödülüne layık görüldüğü de ortaya çıktı. Bu ödül özellikle masonik yapılarla güçlü bağları olan kişilere verilen bir onurlandırma olarak biliniyor. Bu durum Ekrem İmamoğlu'nun ailesinin masonik bağlantıları hakkında daha fazla soru işaretlerine yol açıyor. Ekrem İmamoğlu'nun sadece amcası değil, kendisiyle ilgili de benzer iddialar ortaya atılıyor. Özellikle İstanbul Üniversitesi'ne geçiş sürecinde referans olarak gösterdiği isimler arasında masonik yapılarla ilişkilendirilen Encümen-i Daniş yöneticilerinden Necmettin Karaduman'ın bulunması dikkat çekici bir detay. Encümen-i Daniş, Türkiye'de uzun yıllardır derin devlet bağlantılarıyla anılan kapalı bir yapı olarak biliniyor. İmamoğlu'nun eğitim sürecinde böylesine güçlü bağlantıları kullanarak ilerlediği iddiası masonik etkilerin hayatındaki yerini sorgulatıyor. İstanbul'u yönetmesi gereken İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu son dönemde belediye işlerinden çok siyasi hedefleriyle ön planda. Türkiye genelinde gerçekleştirdiği ziyaretler ve CHP içinde yürüttüğü kulis çalışmaları onu Cumhurbaşkanlığı yarışına hazırlayan bir strateji olarak değerlendiriliyor. Ancak bu süreçte geçmişiyle ilgili ortaya çıkan iddialar onun siyasi geleceğini nasıl etkileyecek? Ali İmamoğlu'nun masonik bağlantıları, Ekrem İmamoğlu'nun siyasi kariyerinde bir yük mü olacak yoksa görmezden gelinip geçiştirilecek mi? Masonik teşkilatlarla olan bu ilişkiler İmamoğlu'nun siyasi çizgisine nasıl bir yön verebilir? Tüm bu sorular önümüzdeki süreçte daha fazla tartışılacak gibi görünüyor. Sonuç olarak İmamoğlu ailesinin masonik yapılarla olan bağlantıları siyasi arenada büyük yankı uyandırmaya devam edecek. Bu bağlantıların perde arkasında hangi gerçeklerin saklı olduğu Zamanla daha net bir şekilde ortaya çıkacaktır. Ancak şimdilik görünen o ki Ekrem İmamoğlu'nun siyasi geleceği sadece kendi çabalarına değil, geçmişindeki bu tür iddiaların nasıl yönetileceğine de bağlı olacak. Peki tüm bu bağlantılar bir tesadüf mü yoksa perde arkasında çok daha büyük bir yapı mı var? Sizce Ekrem İmamoğlu'nun siyasi geleceği bu iddialardan nasıl etkilenecek? Yorumlarınızı bekliyorum.